Efendim. Çok sevgili <laughs> Kobra Necdet. Yok Kobra, Kobra Necdet değil mi? Kobra Serdar mıydı? Dur bakayım bu hangisiydi? Ben karıştırıyorum onları. Ben kobraları birazcık karıştırıyorum da bu hangisiydi? <clears throat> Ya Kuruk Leblebi'nin... Kobra Murat'tı bu değil mi? Tamam. Ben karıştırmışım başka kobralarla. Tamam Murat tamam. Ya Kuruk Leblebi'nin hakikaten çizimleri çok güzel oluyor. Bunu ben de istiyorum birazcık daha. Benim Beni P U B G çizimine koymuş. Ben P U B G'yi en son ne zaman oynadım biliyor musunuz? Benim hayatımda P U B G. Bakın şimdi size şöyle bir göstereyim. Hani belki bilmiyorsunuzdur ki yüzde doksanınız bilmiyordur kanalımızın bu hallerini. Bak şimdi buraya geliyorsunuz chat, tamam mı? Neredeydi o? Videolar diyelim. Bak bak gencim. Gencim. Yakışıklıyım demeyeceğim çünkü hala yakışıklıyım. Gencim, zayıfım ve arka planım farklı. Bak bir de diyorsunuz ki hiçbir şey yapmıyorsun arka plana. Bakar mısın? Daha ne kadar gelişsin? Daha ne yapayım?
Bu evde pusan biri benim içimden geçebilir şu an.
Bak. Şu, şu sakin.
Hiç farkında değilim çünkü adam varsa.
Ama o zamanlar da şom ağızlıymışım. O değişmemiş.
Ama Rainbow'da buraları çıkarken zaten bir drone atıyorsun.
Hı. Ha koçum.
Etrafa bakıyorsun.
Ha.
Adam varsa ona göre pozisyon alıyorsun.
Ha. Aha. Aldım pozisyonunu bak. Ah! Pozisyonunu aldın. Sinirliyim. Çok agresifim. Burada zaten mikrofon kapatıp sövmüştüm sanırsam. Tamam, sen orada takılmaya devam et. Daha da eskiye götürmek istiyorum sizi de. Oraya nasıl gideceğim? Aa bak bak buldum. Anlamsız bakışlar.
İsmail de adamın ismi.
İsmail bir dakika.
İsmail.
Tüm İsmail'lerden özür diliyorum. Çok... Abi dur çok pardon. Çok özür dilerim. Çok sağ olun. Bir de bir de bir de bir de bir de bir de. Bak şimdi burada videolara geliyorsun.
Aa geçtim.
Tamam mı? Bak şimdi. Sizi daha da eskiye götüreyim. Bak.
Düzeldi. Bunun için tuşum yok mu? Bunun için tuşum yok abi daha.
<laughs> Aa, bir dakika şunu kapat. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kırmızı. Böyle o zamanlar logomuz falan da yoktu. Logomuz o zamanlar Google'da logo arattan bulduğumuz bir logoydu. E, chat'i de telefondan okuyordum. Chat'i telefondan okuyordum. O zaman zaten beş on falan izleniyorduk muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam. O aşağıya bakmamın sebebi telefon. Bak.
Şuraya hemen bir atlayalım da dalalım millete.
Ya o zamanlar piyasada punk yoktu. Benim anım vardı o zaman ya. Ya.
Daha bunun kısa yolunu getiremedim. Yani bilmiyorum çünkü nasıl yapacağımı. Ha şöyle yapabilirim.
Ama gençmişim.
Şu an oyun ekranı alma diye geçiyor O B S'te. Onu ayırabilirim P U B G'de, C S'de de gerek yok abi.
Ve niye kısık konuşuyorum acaba?
Hemen tak tak yapıyorsunuz.
Bak bak. Bak bak. Erkek.
Gibi hissediyorum. Her yerden alıyorum sesi çünkü.
Lan kameraman oldu. Başka? Sonra bak ilk logonun geldiği zaman.
Aman.
Aa, kalsın.
Ya.
Hey, mermi.
Başka? Başka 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 başka. Abi hep P U B G bu, görüyor musun? Bak P U B G P U B G P U B G ki o zamanlar çok fazla aktif de kullanmıyordum YouTube'u. Bu Noobstar başvurusu. Sonra burada ufak bir Rainbow var. Ha. İlk defa böyle burada farklı bir oyun oynamıştım yayınımda. Normalde full P U B G oynadığım yayınımda ilk defa Deliver Us the Moon diye bir oyun oynamıştım ki var ya. Yani keşke şu an şu kitleyle oynasaydık bu oyunu. Çünkü oyun çok güzel ya. Bir de burada kamerada farklı ha. Burada kamerada farklı. Sonra Rainbow'lar. Get the fuck out'lar. Buradan sonra biraz açılmışız tamam işte ya. Bundan sonra birazcık değişmişiz yani. Güzel güzel. Kamera evet C iki yüz yetmiş de orada. Şimdi C dokuz yüz yirmi iki Pro mu? C dokuz yüz yirmi Pro mu? C dokuz yüz yirmi iki Pro. Çok ya çok değiştik. Neyse. Bunu da göstermiş olalım ve devam edelim.
E, Devour muydu oyunun adı neydi?
Devour.
Devour efendim.
Devour.
E, Dev, Devour oynuyoruz hep
Lan okuyayım.
Ben burada bir tek Enes'in tipini benzetemedim he.
beraber. Böyle bir korku morku oyunu gibi bir şey.
Bildiğim
Burada bir Enes'i benzetemedim. Bu Enes değil. Bence. Ama onun dışındaki çizimler çok güzel gözüküyor.
kadarıyla biz şeytan falan çıkartıyoruz gibi bir şey.
Şeytan çıkarttı.
Bu ekiple mi?
Abi bak bak ya. <laughs> Bak. Şurada tamam mı? En çok kim benziyor sıralaması yaparsan abi çok net bir şekilde ama böyle hani ya Kuruk Leblebi Hakkı'yı hayatta görse, realde görse bu kadar benzetemez. Yani bir numara net Hakkı kardeşim. Her türlü eğimine kadar yapılmış, saçının tellerinin ayrıntısına kadar yapılmış. Bir numara Hakkı, iki numara Pelin, üç numara Harun, dört Mehmet, beş Enes bence. Benim kendi görüşüm. Hakkı bir tek boydan yanlış olmuş. Ee, kendisiyle yan yana geldiğim zamanları hatırlıyorsunuzdur. Bir kokoreç partisi yapmıştık çok sevgili Mitrain ve Hakkı ile beraber. Yani Mehmet'in burnuna anlam veremedim. Mehmet'in burnu neden domuz burnu gibi? Onun dışına bak, diğer aslında baktığında benziyor. Herhalde burada bir tek burundan dolayı benzetemedim. Harun yine benziyor ama yanaklarını yap yanaklarını böyle biraz şiş yapması gerekiyordu bence. Yoksa Harun da bayağı benziyor. Enes'i benzetemedim. Pelin'i benzettim. Ama yani ama yok aslında benzet ama ama şimdi Hakkı da ama bu ne abi? Gerçeğinden daha çok Hakkı'ya benziyor.
Korkmayız değil mi? Galiba ben anladım. Pelin'in burnu ve Hakkı'nın burnunu gördüğüm zaman Kuruk Leblebi o tarz burun yapmayı seviyor. Belli. Çünkü bak Mehmet'in burnu yok burada. Adam akıllı. Harun'u, Harun'un burnu yok. Tamam mı? Ama Hakkı ile Pelin'in burnu nedense çok benziyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bizim burnumuz nasıldı burada? Şimdi nazar değmesin ama benim burnum fena değildir yani. Benim burnumun gideri vardır. Bizim burnumuz nasıl acaba burada? Neredeydi o? Bu değil mi? Bu video. Ha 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 dur. Ulan hayır, skill sharpshooter benim en son skill sharpshooter olduğum hangi oyunda görülmüş? Ben artık değiştim. Kuruk Leblebi başka bir tane daha video yapsana böyle, biz orada da olalım. Heh. Bak benim burnum okey ya, okey. Yalnız bak şurada bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten tıraşa gittiğim zaman, bak hakikaten tıraşa gittiğim zaman saçım böyle oluyor ya. Hani bu benim tıraş saçımı yapmış yani. Berberden yeni gelmiş saç stilim. Ha belki saç ve sakal rengi birazcık daha siyaha yakın olabilirdi. Hani bu birazcık böyle turuncuya yakın kahverengi gibi olmuş. Benim bir tek sakallarımın ucu böyle turuncu oluyor. Onun dışında kumral diyelim yani. Ama bayağı benzetmiş yani. Yüz hatları falan çok benzemiş bence.
Aynen.
Bitirdim ben. Ben bitirdim.
Abi bir kere bir kere şimdi bak eğri oturuyorum doğru konuşuyorum. Yani Pelin'i burada Pelin'i burada mirket yapmışlar. Bu, bu olmamış. Bu gerçekçiliğini bozmuş bu.
Ne dedi?
Harun aynı boyda şu an.
Oğlum koşup koşup durma öküz gibi.
Yine karakterlerin zıplayamadığı bir oyun.
Aa bu ne?
Trespassing yapmak yasak diyor.
Oğlum keçi ölmüş, yanında da bok var keçinin herhalde. Bu ne?
Ee, garip.
Ne yazıyor orada? Sikko Game Remake. Ha, diyor ki diyor. Oyunların diyor remake'ini yapıyorsunuz. dokuz yüz küsür liralardan kitliyorsunuz diyor. Bu arada arkadaşlar Formula birin Dark Triumph açayım. Formula birin iki bin yirmi birinin kaç para olduğunu gördünüz mü? Hadi birazcık birazcık moralinizi bozalım. Eğer benim gibi siz de bir F bir fanıysanız F bir iki bin yirmi birin şöyle size kaç para olduğunu bir göstereyim. Yani değişen tek şey muhtemelen takımlar ve e, yarışçılar olacak. Yani grafikler ne kadar fark eder bilmiyorum ama yani bu fiyat üzücü birazcık, ne dersiniz? Hani bunun bir öncesi bunun bir öncesi doksan iki lirayken onun dört yüz lira olmasının mantığını benim kafam almıyor. Yani I don't know man.
Bir şey daha soracağım. Aramızda Formula bir oynayan aboneler varsa bir chatte yazsın. Çünkü çünkü ben Formula bir yapmak istiyorum. Yayında olmasa da yayın dışı da olabilir. Bir Formula bir yapmak istiyorum. Geçen günü babamla beraber oynadık, biliyor musunuz mu? Discord'a gelip yayın açacaktım da dedim sonra şimdi boş ver dedim. Babam dedim şimdi bir şeyler bir şeyler der, ayıp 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 dedim, boş ver dedim. Çünkü benimle uğraşmayı çok sever kendisi. O salonda oynuyor. Salonda ona bir tane direksiyon direksiyon öyle bir ayarladık ona ortam. Ben de burada kolla oynuyorum. Beraber yarıştık, çok keyifli oldu. dört yüz yirmi lira işte olmaz hacı. Olur Ege süper. Oğuz gelir gel. Başka bak hakikaten böyle varsa bizim de bilgisayarda, bizim de bilgisayarda. Eğer bilgisayarda Formula bir iki bin yirminiz varsa, oynamayı seviyorsanız bir gün şöyle bir Discord'da toplanalım. Ben abone odasına yazarım. Herkes yani aboneleri etiketleyip ee, bir oda kuralım. Bir lobi kuralım kendimize, yarış lobisi. dört kişi, üç kişi, beş kişi, on kişi, kaç kişi olursak bir lobi yapıp şöyle bir güzel bir yarış yapabiliriz aslında. Keyifli olur. Böyle akşam mesela işte atıyorum e, bizim yayından sonra bir akşam yapalım. Civilization altı oynarsam ben de gelirim. Onu bir kere denedik Gezegen Gurbetçi. Aslında çok keyifliydi ama bizim için çok kısa sürdü. Neden? Çünkü Epic'te bedava verdikten sonra denedik onu ve serverları çok kötüydü. Hakikaten çok kötüydü. O yüzden oynamadık. Ama bir gün onu da oynayabiliriz ve oynarsak tabii ki de buyur gel yani. Hatta geçen pandalar şey diyordu, Civilization altıyı direkt yayında hani oynamaktan bahsediyordu. Orada belki oynamaya tekrardan başlarım oyunu. Yayın dışı da öğreniriz mesela. Biliyorsan sen mesela öğretirsin. Tabii tabii izlemeye gelebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de gelebilirsiniz. Baba gibi baba mı? Benim babam gamer zaten ya. Ulan küçükken bunu çok anlattım belki ama bir daha anlatayım yani. Küçükken mesela PlayStation serisi bizde hep vardı. Benim PlayStation, ben benim oyun gaming hayatım zaten konsollarla başladı. İşte Atari, PlayStation bir, iki, üç, dört, bir beş nasip olmadı. Oraya kadar full PlayStation, full PlayStation. Benim bilgisayarım iki bin on altı yılında alındı. Yeni bilgisayarım. Hani iki bin on ikide, iki bin on birde falan eski böyle hani bu eski kasa işte o diskli miskli bilgisayarım vardı. Ama çok oyun oynamazdım. Genelde bilgisayar oyunlarını internet kafede oynardım. Arkadaşlarla çıkardık, internet kafeye giderdik. C S oynardık, işte Left four Dead oynardık, ne bileyim Cod beş oynardık, Cod iki oynardık, Cod bilmem falan filan. Hep internet kafede geçti. Konsolda da çok güzel oyunlar vardı eskiden. Bilenler bilir, PlayStation bir, PlayStation iki, işte Crash'ler, Spyro'lar, ondan sonra Lord of the Rings'in en güzel oyunlarından bir tanesi olan Kralın Dönüşü vardı. Co-op oynanabiliyordu PlayStation ikide. Abi PlayStation iki alındı bana. Tamam mı? Yarın okulum var diye yatıyorum. Gece kalkıyorum su içmeye veya çişimi yapmaya gece. Bizimkiler Yüzüklerin Efendisi oynuyor. Bizimkiler dedim de burada annemle babam he, beraber co-op oynuyorlar falan.
İşte babam Hitman falan oynardı. Max Payne oynardı. Ondan sonra annem birazcık daha böyle dediğim gibi böyle işte Uncharted, Uncharted o, o kafada oyunları daha çok seviyordu falan. Vallahi şakam yok bak, gecenin böyle üçünde falan kalkıyordum. O ona bağırıyor. Şu goblini vursana kadın diye. <laughs> Tabii ondan sonra yani işler güçler falan filan el ayağı kestiler. Ama mesela ara ara hala böyle oturup ayarlasam ben, çünkü kendileri ayarlamaz. Ben ayarlarsam oynarlar. Mesela en son neyi bitirdiler biliyor musunuz? Detroit Become Human'ı bitirdiler mesela en son. Sonra onlara PlayStation dörde şey aldım. Beyond Two Souls aldım. Onu oynatacaktım da hala onu çözmedim. Onu yapacağım iş. Uncharted'ı oynadılardı bir ara. Onu bayağı sevdiler. Bizimkiler PlayStation fanı he. La Ege şş. Oğlum bizimkiler PlayStation sponsor olur mu he? Reklam filminde falan oynatalım mesela. Gaming'in yaşı olmaz. Nasıl? Bence güzel konsept valla. Hemen siz de bir PlayStation beşinizi alın. Ananız, babanız. Ama böyle birazcık sert oldu. Anladı. Orasını artık reklam ekibi halleder şimdi. Orasını da ben yapacaksam zaten geleyim ben reklamcı olayım yani. Ha mesela aynen aynen U F C oynamıştık bir kere mesela. Birbirimizi dövmüştük. O da çok keyifliydi. O da çok keyifli. Knockout ettikçe abi millet ka- Annem mesela knockout ediyor babamı, kahkaha atıyor, babam bozuluyor falan. <laughs> Düşünsene. Aile içindeki tartışma. İşte en son ne zaman tartıştınız? En son U F C'de beni knockout etti. En son en son o kadın beni bir knockout etti. En son o zaman tartışmıştık. Ege hakikaten he, bir reklam filmi yok mu? <laughs> Sen beni oyunda yendin deyip yemek vermiyor değil mi? Ha mesela. Neyse.
Biz nadanı terk etmedik, bir şeyi arzuladık şu an.
Evet. Onu söyleyemiyorum şu an. Orucum bozulur diye. Hadi bakalım.
Yürü bakayım hadi, önden git.
Şurada ısınalım. Hava soğuk ya.
Enes sen önden git hadi hadi. Hadi koş Hakkı. Koş Hakkı, nasıl koşuyorsun?
Allah ne avrat.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben Hakkı'yı gördükçe psikolojim bozuluyor benim ya. Abi Hakkı'nın Hakkı'nın şeysi de burada hani bak onu bile yapmışlar, anladın mı? Böyle direkt mimiksizliği. Bak mesela Pelin'e bak. Pelin'de bir böyle bir Enes'i önden yollama pislik gülüşü var. Enes'te bir korku. Hakkı'da yine abi hiç sıfır. Oğlum bu kadar mı yapabilirsin? Kuruk leblebi ne senin bir Hakkı'yla bir bağlantın, bir bir sevgin, bir bir hayranlığın mı var? Ne, bu kadar aynı olmamalı ya.
Oğlum köpek bağırıyor, ne korkuyorsun lan?
Ha bak gördün mü bak? Aynı bak. Ya mesela köpek var ne korkuyorsun ya değil de. Ya köpek var işte ne korkuyorsun lan?
Korkuyorsun lan deyip durdu.
Oğlum öyle köpek sesi mi olur?
Oğlum bu köpek değil lan.
Boğazına ne girmiş o köpeğin?
Oğlum bu köpek değil ya.
Köpekmiş lan.
Pelin abla.
Ne be ne?
Arkama bak burada. Sana ne aldım bak.
Aa gül.
Ya salak.
Benim tabiatta tek bir muradım, çobanı düşürür zara bir çiçek.
Ya Enes'in karakteri film oyuncusuna benziyor ya.
Arkadan mı gireceğiz acaba? Bakayım yok.
Welcome yazıyor. Buradan girmeyelim.
Aa bir dakika bir dakika niye?
Açar mısınız beyefendi? Kapıyı açar mısınız?
Sayın bezmenler. Bir suyunuzu içebilir miyiz?
Allah.
Diablo. Sikerim belanı ha yavşak.
Acun abimi niye karıştırdınız ya?
Keçi var.
Yok mu Kuruk Leblebi Eksen Edition? <laughs> Kuruk Leblebi'nin son videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bundan sonra kanalımıza Eksen'de devam ediyoruz. Ee, siz de ayda sadece artık kaç para olduğunu bilmiyorum. Siz biliyorsanız yazarsınız. O kadara izlemeye devam edebilirsiniz.
Var keçi keçi.
Alayım
Lan açmayın kapılarını.
Survivor Kuruk Leblebi. Bir şey söyleyeyim mi? Kuruk Leblebi, bunu hakikaten bir düşün. Bir Acun Medya'ya yaz. Mesela Survivor Panorama yerine Survivor Kuruk ya da Survivor Leblebi. Mesela o gün olanın özetini, o hafta olan özetini sen böyle animasyon yap. Çok iyi. Bir şey değil mi? Kuruk Leblebi sen bunu yapma. Ben Acun abimi arıyorum. Bu fikir benden çıkmış olsun. Acun Medya'ya bir kapak attık mı zaten? Hep Hyundai'yi arıtmadan ararlar. Bir kere de Acun Medya'dan arasınlar anasını satayım. Ne Hyundai'yi arıtma, Hyundai'yi arıtma. Yok efendim T T Net, yok efendim Vodafone.
Ke- o gözleri kırmızı keçiler var. Hiç gördün mü dayı sen?
<laughs> Ya oğlum Hakkı'yı çıkartın şu ekrandan.
Gel.
Keçilere ne olmuş lan öyle?
Uçuyoruz arkadaşlar.
Aç bakayım.
Kaçmasınlar ha.
Kaçsın.
Oğlum açma açma lan.
Aç işte.
Aç aç dur. O.
Tamam Harun, bekleyelim böyle, hadi bakalım oyun neler olacak acaba?
Şeytan keçiler.
Aç.
Yes Allah.
Yakala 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 yakala.
La hoş.
Gel lan. Yas gel yas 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 yas.
Yas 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 yas. Da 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 da. Bunlar beni tanımıyor. Benim benim tanımıyor.
Oğlum ben oturuyormuşum.
<laughs> Çok güzel ya.
Birileri burada yemek yemiş.
Açmayın.
Falan mı?
O, o bir şey değil.
Tam oldu burası.
Enes'im.
Açmayın, ısırgan keçi var.
Enes'im bunu nasıl anladın ablam?
Aman tanrım.
Açtım yukarı gelin.
Sherlock yetenekleri.
Bu da şey galiba.
Burada kaldık.
O kadar...
Müzik çalıyor mu sizde de?
Tam yapıyoruz oğlum, bir yavaşla ya.
Dur bir dakika.
Lan?
Durduramadım. O da şeydi galiba. O kadar ayrıntı yaptık. Gösterelim hareketiydi bence. Evoes'cim hoş geldin.
Rahat
Burada
Sizde de müzik
lan.
kaldık.
çalıyor mu?
Niye herkesi dövüyor Pelin?
Burada kaldık.
Ben de müzik çalmadı ama.
Dine bak. Bak dine bak.
Ha siktir burada.
Aa, bebek sesi mi o?
Burada bir şey var Enes. Allah çarpsın burada bir şey var.
Bebek sesi. Anladın.
Enes, Enes burada bir şey var Enes.
Çok sevgili izleyenler, bir şey sorabilir miyim? Ee, acaba acaba küfürlü video izlesem orucum bozulur mu? Hı? Küfürlü video izlesem orucum bozulmaz değil mi? Bence bozulmasın.
Enes.
Nerede lan?
O ne Enes?
Masaya çık tepin istersen.
Aa.
Arkadaşlar bak neredesiniz şu anda? Bak ağzını sıçacağım bak, beni tek başıma bırakmayın ya. Bir bakıp çıkıyorsunuz hemen. Bir bakıp çıkmayın ya.
Aa.
Ha siktir, ne oldu?
Kızgın mı?
O ses neydi?
Üst katta bıçak mı biliyor biri?
Sen niye benden kusur istiyorsun ben?
Arkadaşlar birisinden bak birisinden şöyle bir ses çıktı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Harun'dur Harun.
O bizden çıkmadı işte, şeyden geldi.
Benden değil de.
Bak. Duyuyorsunuz mu?
Duydunuz mu?
Sessiz olunca geliyor ses.
Bir şey söyleyeyim, bu sesler oyunda var mıydı ya?
Alo, sesime gel. Fısıldıyor.
<laughs>
Bir şey diyeyim mi? Ben gitmem oraya.
Hadi lan yürü git, ben hayatta giderim. Hakkım gitsin. Hakkım ne de olsa korkmuyor böyle. Aa bu.
Geldi.
<laughs> Ağzına sıçacağım ya. Ben dışarı çıkıyorum.
Oğlum şaka mı? Ya o kimdi?
Mehmet mi yapıyor?
Ne kim?
Ha, Mehmet
<laughs>
Ben de
yapıyor.
Nereden bilelim?
tanımıyorum.
Sanki askerlik arkadaşım da şey diyeceğim. Ya bilmiyorum ya.
Mehmet Discord'dan efekt mi açıyordu? Baba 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 baba.
Bizim Halim olmasın o. Survivor Halim. <laughs>
Ya olabilir biliyor musun?
Halim düştü. Bir şey söyleyeceğim, bu müziği hep kullanıyor ya. Bu müziği hep kullanması sebebi bu müzik telifsiz mi acaba?
Bir fikrim var.
Ne?
Ben teyzeye muhabbetini sorayım.
Ama Hakkı'yı görmek istemiyorum ya.
Ne istiyormuş? Hani fısıldayıp fısıldayıp duruyor kulağıma, artık sinir oldum.
Sor. Sor. Sen sor hadi.
Derdi neymiş?
Benim yanımda niye kimse yok şu an?
Ama arkamda durmanız lazım.
Ay bak
Şimdi
Ya be
söyleyeceğim.
arkamda durursanız
Allah.
Tam arkandayım.
ben yüreklenirim.
<laughs> Tam arkandayım.
Arkamda durun.
Enes'im sana o kadar güveniyorum ki.
Net kaçarlar bu arada, net.
Hepiniz arkamda mısınız?
Aa.
Hadi bakalım.
Arkandayım oğlum, hadi yürü.
Aa.
Eee.
Harun gidiyor.
Hadi git Enes.
Hakkı da gidiyor.
Tamam Enes'im, hadi Enes'im.
Enes'im. Ah Enes'im.
Selamünaleyküm abla. Abla. Şimdi ben seni tanıyorum. Geçen gün çamaşırları asarken gördüm.
Oğlum sen ne sapık adamsın ya.
Abi ne avradın, ne oluyor lan?
Hadi. Ne oldu?
Aa, kadın çıldırdı.
Ne oluyor?
Ananı ne yaptın? Enes ya.
Sen hariç herkes kaybolmuş. Sen bu hainleri görüyor musun, hainleri?
<laughs> Lan hakkıydı, sen nereye kaçtın it?
Yazıklar olsun.
Ben, ben arkaya gittim, kontrole gittim. Arkaya baktım.
Kontrole gittik diyor ya bir de. Aa, niye bu kadar tatlı bu keçi?
Aa, gel gel Harun buraya gel. Burada keçi var.
Geliyorum.
Ben bir tane keçili odayı kapattım da orası
Saman var bende.
Evet evet biz burada bekliyoruz, gel.
dursun öyle. Medkit arıyorum.
Nerede keçi? Aa televizyon. Aa Atari var. Aa gerçekten Atari.
Oğlum hala kızgın. Hala kızgın.
Benim bir Atari'miz yok mu peki şuradaki ya?
Senin aterine sıçayım. İçeride keçi vardı, kaçırdın mı?
Keçi neredeydi ya? Ben keçi falan görmedim.
Aa, çok iyi.
Haruncuğum içeride keçi vardı. Keçi.
Tam ya.
Tam ya. Tam ya. Aha. Gergin bir ortama geldik. Aha. Mehmet geldi. Peki Mehmet'in bir South Park karakterine benzemesine kaç puan? Dur bakayım, South Park'ta bir karakter vardı. Onun duruşuna benzetiyorum ya. Bir tane çocuk vardı gözlüklü. İçeriden garip bir ses duydum. Kimse var mı? Bir saniye. İçeriden garip bir ses geldi. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Üstten vuruyorlarmış. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam. Tadilat tadilat. Minik bir tadilat, minik bir tadilat. Nerede ya? Uf. South Park karakterleri desem. Dur bakayım şurada bulursam göstereyim. Korktum bir an, bir şey var zannettim. Burada Devour Mevur izliyoruz şimdi. Ya aman be, bulamadım neyse. Bulamadım, devam. Bu adama ne oldu ya? Bir şey söyleyeceğim, bu adama ne oldu? Bir ara fenomen oldu. Ha, bir ara fenomen oldu. Sonra linç yedi. Ne oldu? Abi ses geldiyse gitmeyeceğim ne demek? Evdeyim Emir, ne yapayım? Ya onu biliyorum. Kozmos da işte ne oldu diyorum yani. Adama ne oldu yani?
Ee, Harun Hakkı neredesin Hakkı?
Reklam mı alıyor?
Hakkı neredesin oğlum sen?
Keçi buldum, keçi buldum. İş yapıyorum.
Ya ama birlikte yapılıyor yani, ekip oyunu bu.
<laughs> Patlıcan mı doğuruyor gece?
Keçi yemeyeceğiz, gelsene buraya.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar şu anki planımızı söylüyorum.
Ha.
Hep birlikte içeriye giriyoruz. Bulabildiğimiz kadar anahtar buluyoruz. Herkesin elinde
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu şeytan ayrıntı gizli esprisi mi? Şu ne abi? Şunlar ne? Şu ne? Özellikle bu ne? Kuruk leblebi. Seni bulamayacaklarını falan mı zannediyorsun ha? Hiç bu ayrıntılara dikkat etmiş miydiniz? Ya. Ya. Doğru, bu üç başlı kalp, bu doğru. Bu da iki başlı kalp değil mi?
üç kişinin elinde
altmış yediyi çözemedim. Bunun da kesin bir olayı vardır.
saman, bir kişinin elinde medkit olsun. Medkitle olan şeytanlara meytanlara çok dikkat etsin. Buraya üç keçi, buraya birazdan üç keçi, dört sağlam insan olarak
Eee.
Bak burada beş. Acaba bir şey diyeceğim. Şuradaki harfleri bir har- harfleri birleştirince acaba bir şey olacak mı?
geri dönüyoruz. Haydi Allah yardımcımız olsun aslanlarım.
Kazamız bu araba. Yoldan giderken.
Kızdı.
Oğlum Hakkı niye yaktı?
Ben yapmadım oğlum.
Hakkı yaktın mı?
Ne yapıyor oğlum ya?
Ya niye tek başına yakıyorsun Harun?
Ya Harun. Harun seni var ya.
Harun sen aptal mısın?
Bu adam değilim ya. Akıyor.
Ben de yaktım ya.
<laughs>
Yeter artık.
Oğlum siz gerçekten gerizekalısınız.
Lan arkamda biri geliyor.
Yakaladı.
Aa!
Vallahi delirdi.
Ha, lebleb yazıyor.
Yemin ediyorum delirdi.
Leblebi yazıyor.
Bak manyağa bağladı.
Doğru.
Harun.
Aa sıkıcı.
Çıktı neşter
Aa, bir şey söyleyeceğim. Kuruk leblebi oluyor bence. Bak K, U, R'ler de vardır bir yerlerde. Ya da ku leblebi falan oluyor olabilir.
oluyor bak bak.
Mehmet git.
Bak bak.
Çıkamıyoruz mu buradan?
Siz ne yapıyorsunuz orada ya?
Oğlum kaçıyoruz, delirdi kadın.
Kaçıyoruz işte abi.
Kadın fıttırdı, manyağa bağladı. Neşter çıkardı, sallıyor.
Ya buradan böyle izlesek ne olur?
Kadın suratımıza jilet tükürecek şimdi.
Acaba ilk kimi yakaladı ekipten? Belli oldu galiba.
Ağrıyor.
Komik değil mi? Çok komik ya. Vallahi var ya, ona o kadar gülüyorum ki şu an.
Belli oldu.
İnanamazsınız var ya.
Böyle mi yakalanan?
Beni karısı yaptı oğlum benim bunu.
Mehmet'im seni mi yakaladı Mehmet'im?
Oğlum şöyle düşün, kadın seni sevdi.
Lan ne oluyor?
Oo.
Tabii sevmese sana kim bilir nasıl davranacaktı bak.
Ya hadi oradan ya, beni sevmez.
Sevmese ya böyle yapar mı be sevdiğinden?
Eee.
Evet.
Kadın burada.
Günümüzde ilişkilerin yarısı böyle yürüyor lan ebele.
Değil.
Beğendim. Beğendim. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok başarılı. Tebrikler. Tebrikler. Şöyle linki bunu da attık. Bunda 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 bunda.